Tam bir saattir videoya girmeye çalışıyorum ama bir türlü videoya giremiyorum. Çünkü İstanbul acayip sıcak. Abi nefes alamıyorum ya. Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte kafayı oyuncularla bozan M S I'nin yüz yirmi hertz ekrana sahip Apache Pro oyuncu notebook'uyla karşınızdayım.
Now I'm finally right here with you.
Evet, bugün ismi çok uzun olan M S I'nin G E yetmiş iki V R yedi R F Apache Pro oyuncu notebook'uyla karşınızdayım. Evet, ismi de kendisi gibi uzun ve büyük olan bu notebook'umuzun dostlar en büyük özelliği on yedi nokta üç inçte yüz yirmi hertzlik müthiş ekranı. Şimdi bu kısım kalsın, öncelikle girin notebook'umuzun tasarım hakkında biraz konuşalım ki M S I'nin en büyük özelliği tamamen alüminyum gövdeye sahip bir notebook'ta karşımıza geliyor. Ama bu notebook'umuzun alt alanı plastik, normal bir şey ve üst alanda gördüğünüz gibi metal bir gövde bulunuyor ve kapağımızı kaldırdığımız takdirde ise yine burada klavyenin dizili olduğu alt tabanda metal. Bu alanların ısıyı dağıtma anlamında da başarılı olduğunu söyleyebilirim ve yüzeyin sert, dayanıklı olması da bir oyuncu için kalite anlamında da premium bir oyuncu notebook bizi karşıladığını söyleyebilirim. Şimdi gelin cihazın üzerinde neler barındırdığına. Arka yüzeydeki şu kapağımızın dostlar burada hemen M S I'nin kendi gaming serisine ait ejderhasını görüyorsunuz ve bu ejderhanın aydınlatmalı olduğunu görebiliyorsunuz. Bence çok hoş bir detay. Ve cihazımızın kapağını kaldırdığımız takdirde dostlar burada bizi karşılayan ne kalın ne ince diyebileceğimiz standartta bir tür çerçevelerimiz bulunuyor ve hemen en üstte ise web kameramızı görebiliyorsunuz. Webcam de diyebiliriz burada. Hemen şuradan açmak istiyorum bunu. Hazır Windows açılmışken dostlar şimdi bakalım buradaki klavye ve touchpad nasılmış, bunun hakkında konuşmak istiyorum ki burada içeriye birazcık daha göçük bir klavye yapısını görebiliyorsunuz ve burada SteelSeries'in imzası bulunuyor. Şimdi SteelSeries'in imzası bulunuyor ama boşuna değil. Buradaki kaliteyi ve tuşlara bastığınız zaman o rahatlığı, o geri tepkimeyi tam anlamıyla hissedebiliyorsunuz. Ve burada klavyenin en güzel kısmı ise M S I'nin kendi gaming aplikasyonu ile buradaki R G B renk dizilimini tam anlamıyla kontrol edebiliyorsunuz. Ve burada istediğiniz gibi renkleri dizmeniz mümkün veya farklı modlar arasında da yine bu klavye üzerine geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ve touchpad'e geldiğimiz takdirde burada yine oyuncu notebooklarında bulunan standart bir touchpad olduğunu söyleyebilirim. Touchpad'in de başarılı bir şekilde işini yaptığını söylemek mümkün. Şimdi klavyemize böyle baktık dostlar. Touchpad'e de göz gezdikten sonra şimdi gelin cihazın giriş çıkış birimleri hakkında birazcık konuşalım. Kapağımı kapatacağım. Ve cihazın giriş çıkış birimi hakkında konuştuğum takdirde burada bizi ilk karşılayan bir gigabitlik Ethernet portu oluyor ve buradaki Ethernet portu yine Killer Ethernet chip ile kontrol ediliyor. Yani oyunlarda daha düşük ping almanıza imkan tanıyor ve bir yana kaydığımız takdirde burada U S B üç girişini görebiliyorsunuz. Bir yan kısımda H D M I sırasıyla DisplayPort yine U S B üç girişini görebiliyorsunuz ve burada Type-C U S B üç nokta bir desteğini yine bu cihaz bize sunuyor ve hemen bir yanında ise kulaklık giriş çıkış birimi ve mikrofon giriş çıkış birimi burada bize sunulmuş. Bir yan kısma kaydığımız takdirde burada bizi güç girişi S D kart girişi ve U S B iki nokta sıfır girişi karşılarken bir yan kısımda ise D V D yazıcımız, okuyucumuz burada bulunuyor. Şimdi gelin cihazın teknik özellikleri hakkında konuşalım ki cihazın zaten tasarımı, giriş çıkış birimleri oldukça tatmin edici. Cihazın teknik özellik kısmına geldiğimiz zaman bu büyük cüsseli notebook'umuzun içerisinde tabii ki de Intel'in yetmiş yedi çift sıfır H Q gibi bir işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci oyunları bırakın render almanıza bile tam performans sağlayan bir işlemci. İşlemci kısmında M S I kısmamış, işlemci konusunda tam anlamıyla abandığını söyleyebilirim. Bir noktada ise cihazın tabii oyuncu olması bizim en çok dikkatimizi çeken kısım ki ekran kartı cihazda G T X bin altmış üç gigabaytlık ekran kartı kullanılmış. Yine bu ekran kartı cihazımızın ekranı bin seksen piksel olmasından ötürü de tam performans ve yüksek performans bize sağladığını söyleyebilirim. Şimdi cihazın ekranı dedik. Ekran kısmına geldiğimiz takdirde bizi on yedi nokta üç inçlik, en önemlisi ise yüz yirmi hertzlik bir ekran karşılıyor ve bu ekran beş milisaniyelik bir tepkimeye sahip. Tüm bunları göz önüne aldığımız takdirde cihazın teknik özelliklerinin yanı sıra ekran kısmına çok ama çok önem verilmiş ki yüz yirmi hertz, yani yüz yirmi F P S'te yüz yirmi hertzlik bir monitör, bir ekran ile oyun oynama keyfi zaten bambaşkadır. Bu noktada cihazın oyun keyfi anlamında bize tam anlamıyla bir zevk verdiğini söyleyebilirim. Bir nokta ise cihazın ekran kartı kısmında bin yetmişe gidilebilirdi. Ama M S I burada hem fiyatın artmasından ötürü de daha düşük bir fiyatla sunabilmek açısından kendi bu notebook'un içerisinde G T X bin altmışı sunmuş. Öte noktada cihazın S S D kısmında ise iki yüz elli altı gigabaytlık S S D bulunuyor ve bu S S D Kingston'ın S S D'si. Bu S S D bize beş yüz megabaytları geçen okumayı sunabiliyor. Hard disk kısmında ise bir terabaytlık yedi bin iki yüz R P M hızında yine performanslı bir hard disk sunulurken RAM kısmında ise yine Kingston'ın iki bin dört yüz megahertz hızında çalışan frekans değerine sahip on altı gigabaytlık RAM'i yine bu oyuncu notebook'un içerisinde bize sunuluyor. Gelelim bu cihazın aslında en önemli kısmına, tabii ki de oyun performansı ve cihazın oyun performansı neler mi? Şimdi bunlara hızlı bir şekilde değineceğiz. Ve dostlar sıra geldi sistemin oyun testine. Şimdi oyun testleri için güzelce burada notlarımı da tuttum. Zaten sistemin teknik özelliklerini gidip internet sitesinden okuyabilirsiniz. Buradaki önemli nokta yani bu videonun amacı şudur ki benim edinmiş olduğum tecrübe neler? Asıl buna bakacağız. Şimdi sistemde yapmış olduğum ilk oyun testi Watch Dogs iki. Watch Dogs ikinin en büyük özelliği sistemi çok ama çok yoran nadir oyunlardan bir tanesi. Watch Dogs ikide bin seksen piksel çözünürlük ve ultra grafik ayarlarında oyunun bize vermiş olduğu performans Tam tamına kırk beş F P S dolaylarında oldu dostlar. Oyunun performansına baktığımız takdirde bu sistem bize vermiş olduğu F P S oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Burada bin seksen piksel ve ultra grafik ayarlarında güzel bir F P S sonucu aldığımızı söyleyebilirim. Ve gelelim olmazsa olmaz oyun testimiz tabii ki de Battlefield bir. Şimdi Battlefield bire baktığımız takdirde burada bin seksen piksel çözünürlük ve ultra grafik ayarlarında biz ortalamada seksen F P S'i görebildik. yetmişlere düştük, doksanlara çıktık. Burada yani ortalamaya geldiğimiz takdirde seksen F P S'lik performans notebook'un vermiş olduğu bu sonuç oldukça iyiydi. Burada ayarları biraz kıstığımız takdirde F P S'ler yüz onlara yaklaştı ve işte burada ekranın da yüz yirmi hertz olmasıyla müthiş bir oyun keyfi yaşadığımızın altını özellikle çizmek istiyorum. Oyun performansı oldukça iyi ve yeterliydi. Ama burada dikkati çekmek istediğim en önemli kısımsa sistemin sunmuş olduğu Dynaudio dört artı bir ses sistemi müthiş. Çok tok, çok dolu ve çok kaliteli bir ses deneyimini sunuyor. Oyunda silah sıkıyorsunuz ve o ses sistemi o mermiyi size hissettiriyor. Tabii sizi vurmuyor ama o merminin o ses güzelliğini size yaşatıyor dostlar. Ses sistemini çok beğendiğimin altını özellikle çizmek istiyorum. Toplamda sekiz wattlık yani dört çarpı iki sekiz wattlık ses hoparlörü bulunurken üç wattlık da subwoofer yine notebook'un altında bulunuyor ve ses performansını çok beğendiğimi özellikle söylemek istiyorum. Gelelim en önemli kısımda, yani bir oyuncu notebook'un en önemli ne olabilir? Tabii ki de ısı değerleri. Şimdi notebook'ta kullanılan işlemci, ekran kartı çok güçlü. Bunlara baz aldığımız takdirde özellikle şu anda hava acayip sıcak. Hani Temmuz ayındayız ve şu anda Türkiye tam anlamıyla yanıyor. Sistemin ısı değerleri dostlar seksen derecelere rahatlıkla çıkabiliyor. seksen derece dolaylarına dolaşıyor ama bu mevsimi düşündüğümüz takdirde sistemin bu ısı değerlerinin normal olduğunu söyleyebilirim. Kışın tabii ki de bu ısı değerleri çok düşecek. Benim bulunduğum ortamda bir klima da bulunmuyor. Yine burası sıcak bir ortam ve bunu baz aldığımız takdirde sistemin seksen derecelerde gezdiğini söylemek istiyorum. Ve önemli bir nokta ise W A S D tuşlarında oyuncuya hissettirmiş olduğu el sıcaklığı. Burada ise kırk derece dolaylarında yine W A S D tuşlarında sıcaklık olduğunu söyleyebilirim. Buradaki sıcaklık değerinin bana göre biraz fazla olduğunu altını çizmek istiyorum. Ama burada şunu da özellikle belirtmek gerekir ki şu anda çok sıcak bir mevsimdeyiz ve hava katiyen normal değil. Sonuç kısmına geldiğimiz takdirde dostlar karşımızda yüz yirmi hertz ekranı, Intel yetmiş yedi sıfır H Q işlemcisi, G T X bin altmış üç gigabaytlık ekran kartıyla tamamen bütünüyle çok güçlü bir sistemin bize sunuluyor ve özellikle ekranın çok özel olduğunun altını özellikle çizmek istiyorum.
Çünkü ekrana gidip de bugün genelde altmış hertz bir ekran bulursunuz ve yüz yirmi hertzlik bu ekran gerçekten de seyir keyfi olarak çok güzel bir görüntü bize sunabiliyor. Burada tek eleştirim, cihazda G T X bin yetmiş kullanılabilirdi. Hani fiyatı işte birazcık daha artabilirdi ama böyle bir sistem içerisinde ben G T X bin yetmişi daha çok yakıştırdım dostlar. Ama genele baktığımız zaman evet, sistemin vermiş olduğu performans çok iyiydi. Ama ben burada G T X bin yetmiş görmek isterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın. Donanım Arşivinden selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte M S